Bizi inkılap düşmanlığıyla itham ediyorlar. İnkılap düşmanlığı. Bunlar yapsalardır, yapsa. Kim inkılap düşmanı be? Biz mutlak inkılapçıyız. Ama inkılabın palavrasına gelemeyiz. Kendisine geliriz. Her inkılabın gayeti zamanın üstüne çıkmaktır. Ebediyi bulmaktır. Eğer biz mutlak inkılapçı olmasaydık, sadece anamızdan babamızdan hazır laf şekilde aldığımız iman değil, tahkiki iman yolunda. Ezelden ebede kadar direksiz bir asma köprü gibi giden İslam'ı tek yol olarak kabul etmezdik. Biz bu vaziyetteyken burada Avrupa'da Katolikliği müdafaa edenlere meşhur filozof Blondel, Bergson vesaire modern, modernler diyorlar ve isimleri ekolleri, yani mektepleri modernizm, yeniler. Bize burada gerici diyorlar. Onlar ise Avrupa'nın kölesi. Ne komedi. Buraya geldi bir büyük Avrupalı, Massignon, benim evime geldi. Bunu konuştuk bu meseleyi. Gülüyor adam kahkahayla. Bize gerici diyorlar, gerici. Artık burada da meşhur nüktemizi yapmadan duramayacağız. Hangi gerici? Yapalım nükteyi. Ben Fransa'dayken bir at yarışına gittim. Daire üzerinde biliyorsunuz at yarışı. Beş devirlik bir at yarışı. Subay yarışıydı, manialı. Şimdi attan biraz da anlayan bilir ki bir at ne kadar geri kalsa nihayet on, yirmi, otuz metre geri kalır. Aynı cinsten atlar. Bir devir geri kalmaz. Fakat o gün hasta kaltaban bir katır mı at mı ne bir şey vardı. Geri kaldı boyuna. Halk da yuha yuha diye bağırıyor arkasında. Tam yarış bitiyor. Şeyi döndüler dönemeci geliyorlar. Zehir gibi yirmi at. O da birinci devri bitiriyor, önde geçti potadan. İşte o kaltaban atın soyundan gelenler bize gerici diyor. Bize istismarcı diyorlar. Ne kadar enteresan bu çileler. Hamd ediyoruz Allah'a. Nasıl ki Uhud'da Allah'ın Resulü'nün önüne geçti birçok sahabiler. Bir tanesi Ebu Düccane. Her ok gelişinde vücuduna elhamdülillah derdi. Ona gel diye gelmedi diye. Biz de bu çilelerde istismarcı. Bana Yassıada'da şahitliğe gittiğim zaman hakim sana istismarcı diyorlardı. Tamam şunu üzerine bir nükte yapalım. Evvel dedim ki efendim ben buraya şahitliğe mi geldim, itham edilmeye mi dedim.
Gel onu anlayalım. Orada yuhacılar vardı, parayla tedarik edilmiş biliyorsunuz. Yuha bu. Ben girdim, bir kimsede çıt yok. O benim değil, Allah'ın verdiği heybettir. Çünkü ben hem de hapishaneden geliyordum. Saçlarım kesilmiş, sağımda solumda jandarmalar. Ve canımı dişime almıştım. İstismarcı. Dedim ki işte sizin bu sözü söylemeniz istismar mefhumunun istismarıdır. Ben samimiyim. Samimi olan istismar edebilir mi? Bugünkü yazımda var. Ateş yakar, keyfiyetini icra eder. Su eritir, keyfiyetini icra eder. Bir Müslüman da borcu önünde, arkasında, sağında, solunda kim varsa yakmak. Bu istismar değildir. İstismar inanmadan hainane, münafıkça yapılan telkinlerdir. Ve işte bütün küfrün tavrı istismardır. Zekayı istismar, hayatı istismar, aklı selimi istismar, her şeyi istismar. Bir rezaletin bu kadar ayyuka çıktığı ve hayatını kaybettiği gün gelmemiştir. Dün otobüste gelirken bir zatın artık anlayın, bilmem ne toplantısındaki ortanın sağ solu meselesi hakkında izahatını dinliyorum. Dedim ki hiç fikirlerden meşgul olmayın arkadaşlar mı? Böyle bir hayasızlık numunesi daha yaratılmamıştır. <clears throat> Türk matbaasının bugünkü hali bizim halimize bağlı. Görüyorsun. Bu Türk matbaası daha hala kimsenin anlamadığı bir söz. Ne demek Türk matbaası ya evvela? Şu Türk kelimesini iade edin bize. Kendinize matbaa filan deyin. Türk ne demek? Türk kim, siz kimsiniz? Filan gazetenin kenarında Türk bayrağı sancağı var. Yazı yazdık ona, dedik ki sen o sancağı oradan indir. Üstüne de Umumhane albümü diye yaz. Beş milyon tane sat. Fakat kendine gazete deme. Matbuatın tarihi seyrini bilen ürperir. Bu memlekette matbuat tanzimatla beraber gelmiştir ve Avrupa'nın bizi idlal, ihva, kandırma vasıtası olarak gelmiştir. Ve hala Anadolu çocuğunun eline geçmemiştir. Şimdi şahıslarla uğraşmıyoruz, meselelerle uğraşmıyoruz. Manalarla uğraşıyoruz. İşte çalışıyoruz orada, burada, burada. Şeylerimizi biliyorsunuz. Kurarız, kapatırlar, kapatırız, şu, bu filan. Halimiz, halimizin bir köşesi de bizim kendimize ait kusur tarafıdır.
Bu matbuat. Bugün Yeniçeri'yi bu matbuat temsil ediyor, küfür Yeniçerisini. Söylesen vurun. Fakat hamden lillah, Allah bize katiyen bir e, gurur diye söylemiyoruz asla. Fakat bir ayet-i kerime var, sana verdiğim nimeti tahdis et. O ayet-i kerime istinaden söylüyoruz ki bir kibrit kutusu kadar bizim elimizde neşir vasıtası olduğu zaman sus da köpek gibi susmuşlardır önümüzde. Sus diyemezler. Şimdi kendileri hücum etti, cevap verdik, sustular. Hodri meydan diye yazı yazdık. Neredesiniz dedik. Düşmanın bu kadar haysiyetsiz olur mu? Bu matbuat sistematik din düşmanlığı yapar. Sistematik. otuz milyonun bırakın dört yüz beş yüz milyonu Allah'ın günü mukaddesatına hücum eder ve takip mevzu olmaz. Allah'ın günü bu devam eder. Karikatür odur, bu budur. Filan camide bir halı çalınır. Çalınır, namussuz her yerde bulunur. Faraza onda bir imamete talip biri çalmıştır. O da olabilir, o da bir şahıstır. Hayır, bunu imamlık müessesi yapıyor diye gösterirler. Kendi vekilleri, bakanları, büyükleri, etleri yapmadığı namuslu bırakmazlar. Onu ya öperler ya şahıs olarak ismini verirler. Makam olarak kullanmazlar. Bizde iş makam meselesidir. Sistemli din düşmanlığı. Bunu laikliğe isnat ettirmeye çalışırlar.